<laughs> İlaçların.
Sağ ol.
Daha iyi misin? Geçti mi bulantın?
Evet, iyiyim şimdi.
Bak.
Bu nereden çıktı Suat?
İlaç mümessili verdi. Oyuncak promosyonlarından. Çok şeker değil mi?
Suat bu erkek oyuncağı. Bizim kızımız olacak.
Olsun. Belki kızımız da sever. Hem ikinci çocuğumuz erkek olur belki.
İkinci çocuğumuz mu dedin?
Evet. Olacak değil mi? Tek çocuk doğru değil zaten. Bir kardeş şart.
Ha, erkek çocuk istediğinden değil yani. Kızın yalnız kalmasın diye.
Hı hı. Kızımız yalnız kalmasın diye tabii ki. Ama ileride bir de oğlumuz olsun isterim tabii. E niye? Kötü bir şey mi bu?
Evet, kötü bir şey.
Nesi kötü Zenan? Sen de hem kızımız hem oğlumuz olsun istemez misin?
Korktuğum başıma geldi. Aslında kız çocuk istemiyordun sen ama oldu. Aslında oğlun olsun istiyorsun.
Zenan lütfen. Ne olur gözünü seveyim başlama yine.
Neye başlamayayım Suat, neye başlamayayım? Kızımı sevmediğini öğreniyorum. Ne yapayım, olgunlukla mı karşılayayım bunu?
Zenan aşkım. Bak gerçekten ben bir baba adayıyım. Baba. Ya kız ya da erkek. Ya kendi çocuğumu sevmez olur muyum ya?
Bilinçaltın bar bar bağırıyor. Sen de dürüst ol Suat, İtiraf et. Bal gibi oğlun olsun istiyorsun. Yazıklar olsun.
Zenan. Levent, ben de seni arıyordum.
Bir şey mi oldu?
Ya delireceğim Levent. Gerçekten delireceğim.
Dur dur. Gel şöyle. Anlat şimdi. Ne oldu?
Ya Zenan delirdi. Hamileliği ilerledikçe çıldırıyor. Hormonları ele geçirdi resmen. Ettiğim her laftan, hatta söylemediğim sözlerden bile alınıyor. Ya durmadan kızacak bir şeyler buluyor. Ya sürekli ağlıyor. Sence ne yapmalıyım Levent?
Az kaldı. Doğumdan sonra her şey normale döner.
Tabii o zamana kadar ben delirmezsem. Ya ben bazen çok zor tutuyorum kendimi. Anlıyor musun beni Levent?
Hı hı.
Kendimi çok zor tutuyorum.
Keşke sana akıl verebilecek kadar tecrübeli olsaydım. Bak, bence profesyonel bir yardım alsanız belki daha iyi olur.
Psikiyatra mı gideyim yani?
Herhalde ön yargıyla yaklaşmayacaksın bu konuya.
Olmaz Levent. Karımın çılgınlıklarını tanımadığım birini anlatamam.
Suat, bu ayıp değil. Herhalde tutuculuk yapmayacaksın. Ayrıca hiç iyi görünmüyorsun.
Bulantın mı var?
Yo. Yani vardı da geçti.
Ayakların ağrıyor mu?
Yo, ağrımıyor, iyiyim ben.
Bak ne diyeceğim. Git biraz çimlere uzan. Kızınla konuş. Ona feminist akıllar ver. Ben burayı hallederim. Ameliyat varsa da haber veririm sana.
Ya iyiyim diyorum.
İyi mi iyi değilsin Zenan. Görüyorum işte.
Suat kız çocuk istemiyormuş meğerse Murat. Düşünebiliyor musun? Kızım yakında doğacak ama o ileride doğacak oğlunun hayaliyle yaşıyormuş.
Saçmalama.
Saçmalamıyorum. Ağzından kaçırdı. Oğlan istiyorum dedi. Neyimiz var?
Sultan Baran, 35 yaşında, göğüs ağrısı şikayetiyle yere yığılmış.
Durun. Kalp ritmi normal görünüyor. Hemen EKG'sini çekelim. Hastanın yanına niye aldınız bu kadar çocuğu?
Ayrılmazlar doktor hanım. Çok düşkündüler analarına. Kız çocuğu işte ne yaparsın? Anaya bağlanıyorlar mecburen. Heh. İnşallah oğlan da olacak. Oğlanı bulana kadar durmak yok Allah'ın izniyle. Erkek adamın erkek evladı olur demişler değil mi?
Kalbinde sorun yok. EKG'sine ve ekosuna baktık. CKMB de normal sınırlarda. Kalp krizi değil bu.
İlk belirtiler kriz belirtisi gibi. Öyleyse bu hipertansif atağa neden olan şey panik atak olabilir mi?
Ben de aynı şeyi düşündüm. Sağlık karnesinde daha önce depresyon tanısıyla yazılmış SSRI grubu ilaçlar mevcut. Psikiyatri servisiyle konuşalım. Hastayı konsülte etsinler. Biz de bu sırada troponin takiplerini yapalım.
Psikiyatriyle ben konuşurum. Ama önce kocasına iyi olduğunu söyleyeyim.
Hı hı.
Doktor hanım. Kurban olam iyi deme ona. Ölecek de.
Ne demek bu?
Dövüyor mu yoksa seni?
Sen dinle beni doktor hanım.
Bak, neden olduğunu söylersen yardımcı olabiliriz.
Nabejim. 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 Nabejim.
Benjamin.
Meremen sermin date. Rahatın ade. Kurdu haze. Halimin tu nezar benim. Mıra çarek bibine.
Neymiş derdi?
Kocasından yılmış. Adam erkek çocuk istiyorum diye kadının canını okumuş.
Konuşalım Jülide ile. Anlatsın doğum kontrol yöntemlerini. Kondom, spiral ya da hap.
Suat, sence o adam kabul eder mi böyle bir şeyi? Baksana şunlara boy boy. 2 senede bir doğurmuş kadıncağız. Yazık. Doktor moktor dinlemez bu adam, takmış bir kere. Erkek olana kadar dener şansını.
Ya Zenan bakma bana öyle ya. Aklından ne geçtiğini biliyorum. Saçmalıyorsun şu anda.
Ben Jülide ile konuşayım, bir muayene etsin şu kadıncağızı.
Bu kadar çok doğum yaparsan olacağı bu. Artık çocuk doğurmak yasak. Rahminde sarkma mevcut. İdrar yollarında sürekli oluşan iltihaplanmaların yüzünden oluşacak bir gebelik düşükle sonuçlanabilir. Bu durum senin hayatını da tehdit ediyor.
Ayrıca rahim sarkması sonucu idrarını ve büyük abdestini tutamama riskin de var.
Ben pek mi hevesliyim doğurmaya doktor?
Bu hastalığı ameliyatla tedavi edebiliriz. Ama sorun kocası.
O zaman korunacaksın. Ben şimdi sana doğum kontrol hapı vereceğim.
Yok yok. Hap map istemez. Adam görürse hapı mapı daha fena. Kesin kes bir çaresi yok mudur doktor?
Spiral takabiliriz.
Kocası öğrenirse onu da çıkarttırır. Erkek çocuk doğurana kadar rahat vermeyecek bu kadına.
Yok artık, daha neler.
Çok ciddiyim. Eğer kız doğurmaya devam ederse hamile kalmaya da devam edecek. Belki de bu uğurda can verene kadar.
Ne yapacağız peki?
Kordonlarını bağlayabilirsiniz. Hem aynı ameliyatla uterus prolapsusu ameliyatını da yapabiliriz.
Yap doktor. Kurbanın olam kordonumu kuşağımı bağla da bitsin bu çilem.
Ama bu operasyon için kocanın rızası da gerekiyor. Onunla da bir konuşalım, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.